Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Bugün sizlerle birlikte Yağmur Tanrısevsin hakkında biraz konuşalım. Fox TV'nin hızlıca yayına almak istediği dizide olumsuz haberler gelince de kanal yönetimi farklı bir yapıma yöneldi. Afşar filminin hazırladığı Masum ve Güzel isimli dizinin adı Gülümse Kaderini şekline değiştirildi ve yakında Fox TV'de yayına girecek. Yağmur Tanrısevsin'in başrolünde yer alması beklenen Harikalar Diyarı'nın akıbeti ise henüz netleşmedi. Hayranları da bunun heyecanını yaşıyor. Ancak Harikalar Diyarı dizisinin oyuncu kadrosunun oluşturulmasında yaşanan sıkıntılar nedeniyle projenin geçtiği ortaya çıktı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Emeğe saygı olarak videolarımı sona kadar izlemeyi unutmayın. Güle güle.